Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni videoda hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videoyu çektim. Aradan bir 6-7 gün geçti sanırsam. O zamandan bu zamana da hiç dolandırıcılık olaylarıyla karşılaşmıyordum ki ta ki şu anda bugüne kadar. Ve tarihi de saatte göstereceğim. Bakın şu anda 27 Mayıs 2022 saat 23.23. Çünkü NTG ben bu ticket'ı attığımda saati ve tarihi söylememi, yani göstermemi, ispatlamamı istiyordu. Şimdi arkadaşlar bu Tel isimli, Tel nickli arkadaş bakın bana R8 EE'yi 580'e vermeyi istiyor ve 6 GB buyu var diyor, 30 atsam diyor buya diyor, 30 M vergi kesecek diyor. Şimdi dolandırıcılığa geçelim, nasıl oluyor? Neredesin kardeşim? Ben kabul ediyorum item almayı. Şimdi izliyoruz. Sağ banka push itemlerin orası. Bakın şimdi gençler. Bana diyeceği şey şu. Bu dolandırıcılar çünkü daha önce düşen arkadaşlarım oldu ve daha demin de bir adam düşmüş. Nerede? Bakın bu. Arkadaşı 3 GB'mi çaldı diye. Videoya alayım dedim ben de hemen. Çünkü böyle insanlara rapor etmeyi seviyorum. Tekrardan tarih ve saati gösteriyorum. Bakın 23, 24, 27, 05, 2022. Evet, trade geldi. R8E'yi koyacak. Bir saniye. Şimdi R8E'yi koyacak. Ben de şu bankadan şöyle 6 580 M'yi üstüme alayım.
Değil şeyde sağ bankada. Yazdı mı sana bir şey?
Bir dakika, bir dakika Ersin. Videodayım şu an. Heh, geldi. 30 tane Genie Hammer gösterdi şu an arkadaşlar.
Hı.
Bakın bunu diyecek ki kanka diyecek item kilitli. Bunu benim pazardan çeker misin? Trade'den vermiyorum diyecek. Pazara da 30 tane Magic Hammer'ı 10M'den koyacak. İyi izleyin. Bak bunu kaça alırsın SC'den bak. Yeniye Hammer. 15 vereyim. Dur 12.5. Karus Gate arkasına geçiyorum dedi. Oraya gel kanka. Bunu vereyim. Diğer çara gireyim. Seri gel çabuk. Evet. İzliyoruz arkadaşlar.
Yani evet, iyi izleyin gençler. 30 tane Magic Hammer. Görmüş olduğunuz üzere 30 tane Magic Hammer'ı 12.5M'den koydu. Bana trade'de gösterdi Genie Hammer'dı. Ben aceleyle buraya gelip bunu buradan çekebilirim. Ve bana girecek olan para 30 çarpı 12.500 375 M yapıyor gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Bu dolandırıcılığa düşmeyin. Böyle bir şeye kanmayın. Pazardan bir şey çekerken dikkatle bakın. Gördüğünüz gibi PM'si tel bugün 23.27 saat 27.05 2022 tarihindeyiz. NTG'me bunu ticket olarak atacağım.
Bu manayı Vizyonis'e mi koymuş?
Kaybol. Evet.
Burak.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dolandırıcı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.